Sıradaki haberimiz diyaliz hastalarını yakından ilgilendiriyor. İstanbul'da yeni bir uygulama hayata geçti. Hastanenin ismini de hemen paylaşalım. Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi yeni bir uygulama başlattı. Diyaliz hastalarını evlerinde diyaliz sürecine tabi tutmaya başladı.
Türkiye'de sayıları binleri bulan böbrek hastalarının diyalize ulaşması hayati önem taşıyor. Bu noktada tedavilerin hız kazanması için dünyada da yaygın olarak kullanılan evde diyaliz uygulaması, İstanbul Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi hastaları tarafından kullanılıyor.
Bir merkezde hastane olsun, özel diyaliz merkezi olsun ancak haftada 3 gün 4 saat yapabiliyorlar. Bir kere bu hastalar kendi tedavilerini kendileri yapıyorlar. Kendileri veya yakınları yapıyorlar. Çoğunlukla kendileri yapıyorlar. Dolayısıyla bu hastalar için bir personel diyaliz hekimi gerekmiyor, hemşiresi gerekmiyor, personel gerekmiyor. Böyle bir avantajı var.
Evde diyaliz uygulaması kapsamında önce kullanıma uygun hastalara 8 haftalık eğitim veriliyor. Eğitimlerini tamamlayan kişilerin evlerine sistem kurulumu yapılırken hastalar belirli aralıklarla da kontrol ediliyor. Normal şartlarda haftada 3 kez 4'er saat diyaliz alan hastaların evde diyaliz süreleri böylelikle 8 saate kadar çıkabiliyor.
Covid döneminde, pandemi döneminde daha da bir avantaj. Kendi evinde dışarıya çıkmadan, yani herhangi bir hastaneye ya da bir bulaşıcı riski olmadan bunu kendi evinde hastalarımız, diyaliz hastaları yapabilir. Uzun süre diyaliz aldıkları için ömürlerinin de daha uzun olacağı söyleniyor.
2 yıldır evde diyalize giren 54 yaşındaki Metin Yavuz Türk, uygulamanın salgın sürecinde büyük avantaj sağladığını söyledi.
Yolda herhangi bir süreç geçirmiyorum. O riskleri tabii ki atlatmış olduk. Kimsenin haberi yok zaten. Herkes yani böyle bir şey olduğunu bilse katılacağını söylüyorlar. İnanmayan da çok oluyor yani. Ama böyle bir hizmet var. Devletimiz bütün imkanlarını sağlıyor. Bütün sarfiyat malzemelerini de kendisi kapımıza kadar getiriyor.